Hastane Günlükleri 8. Bölüm. Süleymaniye'de Bayram Sabahı şiirini yazan şair. Kalk ve hastanede bayram sabahını yaz. Yoksa ben yazmak zorunda kalacağım diye seslenmiştim Yahya Kemal'e Arefe günü. Tabii onun yazmasının zor olduğunu biliyordum ama kendimden de umudum yoktu doğrusu. Yine de şiirini yazamamış olsam bile hikayesini yazmak için bolca cümle biriktirdim defterimde. Bir bölümde bitmeyecek kadar hem de. Hadi başlayalım. Dini bir, gönlü bir, imanı bir insan yığını, görüyor varlığının bir yere toplandığını, dizeleriyle tasvir ediyor Süleymaniye'ye toplananları Yahya Kemal. Hastaneye baksa o kadar ortak yön bulamayacaktı. Bizi buraya toplayan tek bir ortak yönümüz var. Belki de biz Teoman'dan yardım istemeliyiz ve İstasyon insanları buradalar tesadüfen aynı rüyayı görüp aynı yönlere giden şarkısına benzer bir şarkı da bizim için yazmasını istemeliyiz. Asıl değerini bazen aylar, bazen yıllar sonra bulan ne sohbetler, ne kavuşmalar, ne sarılmalar biriktirdik ömrü hayatımızda ya da tam tersi nice geç kalınmışlıklarla dolu heybemiz. Zamanı geldiğinde değil, zamanı geçtiğinde anlaşılıyor asıl değeri. Zamanı geçmiş bir soru var zihnimde. Yoksul köylü çocuklarının bayram heyecanı olur muydu acaba? Yoksul bir köylü çocuk bayram sabahına nasıl uyanırdı? Düşünüyorum ama belleğimin kuytularından bulup çıkaramıyorum çocukluğumun bayram sabahlarını. Çocukluğum zihnimde parçaları eksik bir puzzle misali. Parçası eksik ama kıymetli puzzle'lar vardır hani. Atmaya kıyamazsınız, yüzüne de bakmazsınız pek. Bir köşede bekler öylece, çocukluğumuz gibi. Annem yanımda olduğuna göre hala çocuk diyebilirim kendime, değil mi? Köyde bayram sabahını bekleyen çocukla hastanede bayram sabahını bekleyen çocuk ne kadar da yabancı birbirine. Onlarca yılın içinden geçtikten sonra ya da onlarca yıl içimizden geçtikten sonra ilk defa bir hastane odasında beklenen bayram sabahının köydeki çocukla hastanedeki çocuk arasına ne kadar mesafe daha eklediğini ölçebilecek bir cetvel, hesaplayabilecek bir formül var mıdır bilmiyorum. Ayrıca geçmişten neleri silip geleceğe neleri yazdığının muhasebesini yapmak da sanırım imkansızdır. Evet, her gün geçmiş yeniden silinir, gelecek yeniden yazılır. Her şey şu an olur ve biter. Bu durumda her derdin tek ve kesin dermanı olan zamana başvurmaktan ve ona güvenmekten başka seçenek yok elimizde.
Bir de vaatler var tabii. Örneğin yolculuk için hazırlanırken karşıma çıkan Arefe günü 1000 İhlas okuyanın duası kabul olur cümlesi gibi. Bu cümlenin etkileşim uğruna yapılmış bir umut tacirliği olma ihtimalinin zihnimi kurcalamasına izin vermedim. Zira bizim durumumuzdaki insanlar ucuza umut satın almaya fazlasıyla meyilli olurlar ve o büyünün bozulmasını istemezler. Şunu şunu yapanın duası kabul olur ile biten her cümle bizim için yeni bir fırsat, yeni bir umut kapısı aralar. Allah sevdiklerinize sağlık, sıhhat versin diyen bir dilenci elimizde avucumuzda ne varsa alabilir kolayca. Rabbimin elinde bir hesap makinesiyle bizi beklediğine inanmadığımdan sayaç tutmadım tabii ama okuyabildiğim kadar İhlas okudum o gün. Bu görevi tamamlayınca dermanımıza bir adım yaklaştığımızı hissettim. Hastaların duası kabul olur derler ya, annemin de bol bol dua etmesini sağladım. Böylece bir adım daha. İyilerin duası kabul olur derler. Düşündüm biraz. İyi insan olduğunu bildiğim birkaç dost mesajı geldi aklıma. Anneme dua ettiğini ya da Kur'an okuduğunu söyleyen. Ve bir adım daha. İçimi huzur kapladı. Bu kadar kolay mı diye sormayın. Daha önce de söylemiştim. Biz inanmaya açız. Ve ayrıca bu dert de bizi kolayca bulmamış mıydı zaten? Alacaklı olan taraf biz değil miyiz felekten? Bayram önü bizim koridor epey ıssız. Durumu acil olmayan hastalara bayram izni verilmiş, odaları boş. Kalanların çoğu tanıdık. Ki zaten yüzleri değilse bile halleri tanıdık. Ne çok ağlayan vardı bu defa koridorda. Bayram gözyaşlarını göndermiş kendinden önce. Çoğumuz ilk defa bir bayramı burada geçiriyoruz. Eskiler alışkın belki ama yeniler acemi, yeniler hassas, yeniler üzgün ve gözü yaşlı. Burada bayramın tanımını yeniden yapıyoruz bu akşam ve sevdiklerinizle geçirdiğiniz her gün diye yazıyoruz karşısına. Hani su soğuk ama girince alışıyorsun denir ya, burası soğuk. Çok soğuk. Bayramda daha da soğuk hatta. Girince alışıyorsunuz ama.